Ne çabuk büyüyorsun sen böyle. Epey ağırlaşmış.
Normal kilosunda canım.
Seyrek görüyorsunuz ya, size öyle geliyor.
İşlerim yoğun biliyorsunuz. Bizim piyasada rekabet kızıştı. Çok güçlü rakipler var artık. Ben istemez miyim işleri güvenilir birine verip torunumla keyif çıkarmayı? Ama çok çalışmam lazım.
Baba sitem etmek için mi çağırdın bizi?
Yo, Peyker torunumla vakit geçirmediğimi ima etti. Sebebini açıkladım ben de.
Ben bir şey ima etmedim, yanlış anladınız.
Lütfen bu konuyu kapatıp şu güzel günün tadını çıkarabilir miyiz?
Ee, bir şey daha, sonra susuyorum, söz. Akşam önemli bir görüşmem vardı. Onun için gelemedim.
Hmm.
Bir tavır olarak almanızı istemem. Pardon. Alo. Ne oldu, hallettiniz mi? Yanlış yere yollamayın polisleri. Tabii tabii, çok güzel. Teşekkür ederim. İyi günler.
İyi haber galiba.
Evet, çok iyi hem de. Ben bir kahve daha içeceğim. Siz bir şey ister misiniz?
Su.
Bakar mısınız?
Buyurun efendim.
Bir kahve, bir su.
Tabii efendim.
Aa, yeter ama Firdevs.
Kağıt beni seviyor, ne yapayım?
Şuna bakın, resmen intikam alıyor.
Sinirlenme, eğleniyoruz.
Bu masada eğlenen tek kişi sensin.
Canım müsaade et. Bugün alayım bütün paralarını. Uzunca bir süre ortalıkta görünmeyeceğim.
Şansa bak ha. Sıkıldım vallahi. Ben de vallahi.
Söz. Aa, sizin paralarınızla tatile, Amerika'ya mı giderim, Fransa'ya mı bilemiyorum. Bakacağız.
Memur Bey lütfen.
Hadi bakalım, kalkın kalkın kalkın.
Kumar oynatılmıyor lütfen.
Hadi toparlayın hepsini, şu tarafa geçin. Hadi hanımlar lütfen kalkın kalkın. Polis.
Memur Bey lütfen.
Alın hadi, hadi hepsini alın.
Lütfen memur bey. Hanımlar var burada.
Hadi şunları da alın.
Hanımefendi buyurun.
Bırakın çabuk, bırakın beni.
Zorluk çıkarmayın lütfen.
Dinleme, al götür çabuk. Çabuk boşaltın burayı.
Buna hakkınız yok. Hakkınız yok. Hadi. Büyük bir hata yapıyorsunuz.
Hadi hanımefendi, zorluk çıkarmayın.
Benim kim olduğumu biliyor musunuz siz? Ben Adnan Ziyagil'in kayınvalidesiyim.
Biliyoruz, buyurun.
Hadi toparlayın buraları çabuk.
Çekil.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Kimse yok. Adnan da atölyede. Ne o? Hediyem mi yoksa?
Evet. Herkesten önce ben vermek istedim. Nesini?